Merhaba, iyi günler. Güne güzel bir haberle başladık. Ee, Boğaziçi Üniversitesi'ne paraşütle atanan Melih Bulu, yine aynı şekilde bir kararnameyle, resmi gazetede yayınlanan bir kararnameyle Cumhurbaşkanı tarafından görevden alındı. Yani attılar kendisini. Nasıl getirdiyseler öyle götürdüler. E, yerine henüz kimse atanmış değil, herhalde bir süreç işleyecek ve muhtemelen yerine rektör yardımcısı olmayı kabul eden isimlerden birisi geçici olarak e, bakacak. Ondan sonrasının nasıl olacağını süreç içerisinde e, gözleyeceğiz. Şimdi bu olay bize birçok açıdan çok ders veriyor, çok şey öğretiyor. Türkiye hakkında, hayat hakkında tabii ki e, biz adını... Koyalım da geçen hafta tam da toplumsal muhalefetten çıkarılacak dersleri konuştuk dört kişi. Orada iki tane temel husus vardı. Bunlardan birisi tabii ki Boğaziçi Üniversitesi direnişiydi. Gerçekten çok çarpıcı bir direniş. Ve bu direniş sonuçta e, zafere ulaştı. Şimdi e, burada tabii ben zafere ulaştı diyorum e, birçok kişiden sabah. Baktığımız zaman sosyal medyada hemen muhalefet şerhleri düşürüyor. E, işte bakalım yerine daha kötüsü gelecek. Peki ama şu ne olacak, bu ne olacak vesaire diye. Ama e, biliyoruz ki burada e, ilk hedef, en belirgin hedef zaten bu direnişin başarıya ulaşmasının da en önemli e, nedenlerinden birisi buydu. Çok açık ve net bir e, talebi vardı Kayyum rektör istifa ya da kayyum rektör istemiyoruz. Sonuçta o hedefe ulaşıldı. Nokta bu kadar. Bunun devamında tabii ki yeni atanacak isim, atanma şekli vesaire bütün bunların hepsinde yeni tartışmalar, belki yeni direnişler olacak. Ama şu haliyle baktığımız zaman bu hedefe kilitlenmiş olan Boğaziçi direnişi o hedefe ulaştı. Milli bulu. Geldiği gibi hatta geldiğinden daha kötü bir şekilde gitti. Kendisine haber dayı vermemişler öyle anlaşılıyor ve e, hala e, şeyinde sosyal medyada kendisini Boğaziçi üniversitesi rektörü olarak göstermeye gayret ediyor ama herhalde çok da fazla direnemeyecek ve zaten bundan sonra hayatımızda Melih Bulu diye birisi herhalde olmayacak zaten hak etmediği bir yerde, Hak etmediği bir şekilde kaldı ve öğrencilere, öğretim üyelerine, Boğaziçi Camiası'na hak etmedikleri şekilde muamele etmeye kalktı ve kaybetti. Rezil oldu yani gerçekten rezil oldu. Melih bize gösterdiği en önemli şeylerden birisi liyakatsız insanların, layık olmadıkları yere gelen insanların itiraz edildiği zaman, güçlü bir şekilde itiraz edildiği zaman o yerde duramadıklarını gösterdi. Ama bir diğer hususta tabii ki hayatta en önemli e, özelliklerden birisinin ki bugün Levent Gürtekin de aynı şeyi söylemiş. Haysiyet, onur. Yani bir insanda her şey, her şey bir yana öncelikli olması gereken haysiyettir. E, bunu da bize gösterdi. Şimdi buradan e, Dediğim gibi olay bitti ama hala bir takım muhalefet şerleri konulmak isteniyor. Burada niye bu yapılıyor? Çünkü hala insanlar Türkiye'de esas aktörün, oyun kurucunun, baş aktörünün hatta tek aktörün Recep Tayyip Erdoğan olduğunu düşünüyorlar. Onun dışındaki herkesi de bir türlü filmin figürasyonu olarak görüyorlar, figüranlar olarak görüyorlar. Ama bu olay bize gösterdi ki Recep Tayyip Erdoğan değil. Burada esas aktör Boğaziçi Camiasıydı. Öğretim üyeleri, öğrenciler, öğrenci verileri ve mezunlar ve bunlara bir şekilde Boğaziçi ile direkt ilişkisi olmasa da destek veren geniş bir toplumsal kesim ama esas olarak Boğaziçi Camiasıydı. Aktör bu. İşte bize gösterdiği en önemli şey bu. Hala birisi Türkiye'de tek adam rejimini dayatıyor olabilir, ben ne dersem o diyebilir, bunu yaptığını da sanabilir. Ama insanlar itiraz ettikleri zaman ve itirazlarında ısrar ettikleri zaman ve ısrarlarını da çok meşru zeminler üzerinden ve şey yöntemlerle, günün gereklerine uygun yöntemlerle dile getirdikleri zaman aslında aktör çok kolaylıkla değişebiliyor. Boğaziçi Üniversitesi rektörünün Erdoğan tarafından görevden alınması ki rektör ne demişti? 6 ay sürer ondan sonra her şey yoluna girer. Kendisi 6 ayın sonunda kapın kapının önüne konuldu. Yani şöyle bir laf var. Erdoğan hep birilerini kullanıp kullanıp atıyor. Çok kişiyi böyle yaptı. Ama burada <laughs> Melih Bulu olayında açık söylemek gerekirse kullanamadığı için attı. Kullanılabilecek birisi olmadığı için attı ve baştan yanlış bir tercih yapmış olduğunu gördü. Her ne olursa olsun Erdoğan'ın şu ana kadar birçok haklı nedenlerle eleştirilen, hedefe konulan isme sırf geri adım attı dedirtmemek için sahip çıktığını düşünürsek Melih görevden alınması Erdoğan'ın yakın tarihteki ilklerinden birisi olarak kayıda geçmek lazım. En son e, Ticaret Bakanı'nı görevden aldı e, yolsuzluk iddiaları üzerine ama e, görevden aldıktan sonra da onu bir şekilde sahiplenmeye çalıştı. E, o bir ölçüde sayılır. Melih Bulu'ya sahip çıkar mı onu över mi çok emin değilim ama Melih Bulu'nun, İlk e, ifadesinde diğer görevden alınan, uzaklaştırılanlar gibi SETE olayında da görmüştük bunu. Sayın Cumhurbaşkanı'na şükranlarını, minnetlerini beyan edeceğini herhalde tahmin ediyoruz. Ama bu olay Erdoğan'ın yakın döneminde de bir ilk olarak kayıtlara geçti. Bu da bize Boğaziçi Üniversitesi'ndeki direnişin aslında tüm Türkiye için çok önemli bir örneklem teşkil ettiğini gösteriyor. Demek ki oluyor. Demek ki dayanışmayla direnişle haklı bir şekilde durmakla oluyor. Bir diğer gösterdiği husus da e, şu: birbirinden farklı bileşenler var. Şimdi günlerdir, aylardır tartışıyoruz. Muhalefet bloku ne yapıyor, ne yapabilir? Hep ortada bir takım sorunlar var. Özellikle HDP meselesinden kaynaklanan sorunlar var e, ve dolayısıyla birlikte fotoğraf vermekte, birlikte hareket etmekte çok zorlanıyorlar. Belki seçim aşamasına gelindiğinde bir formül bulurlar diye bekliyoruz. Boğaziçi Üniversitesi olayında ilk andan itibaren birbirinden farklı bileşenler, bütün farklılıklarına rağmen bir noktada birleşebildiler. Şimdi insanlar diyebilir ki ne farklılıkları var? Yani düşünün Allah için bir üniversitede öğrenciyle öğretmen, öğretim üyesi farklıdır. Ne kadar birbirleriyle ilişki kurmaya çalışırlarsa çalışsınlar sonuçta farklıdırlar. Boğaz içinde de farklıdır, Ankara Üniversitesi'nde de farklıdır, e, Üniversitesi'nde de farklıdır. Ben Boğaz içinde bir süre, bir süre dediğim çok uzun süre okudum ama e, hep birinci sınıfta kaldım. O benim hikayem ayrı bir hikaye. Ama biliyorum ki Boğaziçi Üniversitesi'nde hele iyi puanlarla gelen öğrencilerin gözünde hocalar da hep eksiktir, sorunludur, şudur, budur. Ve böyle bir olayda da öğrencilerin, öğrencilerin bir de verileriyle olan ilişkilerini düşünün. verilerin büyük bir kısmı oğlum, kızım yakma okulunu reaksiyonu verir diye biliyoruz. Ama Boğaziçi'nde tam tersi olduğu çok ciddi bir şekilde aileler çocuklarına sahip çıktı. Mezunlar normalde bana ne ya ben çıkmışım gitmişim diye bakarlar. Burada dair oldular ve hepsinin farklı farklı belki yaklaşımları vardı. O süreci yakından takip etmeye çalıştım şahsen ve özel olarak da medyaskopta farklı bileşenlerle konuştuğumuz zaman farklı açılar gördük. Ama bütün bunlar Melih Bulu'nun orayı terk etmesi, bir an önce terk etmesi gibi somut bir slogan etrafında birleştiler ve başarıya ulaştılar. Başarıya ulaşmış olmaları bütün bu süreçte aralarında sorunlar yaşanmadığı, hatta kavgalar yaşanmadığı anlamına gelmiyor. Ama sonuçta biz dışarıdan baktığımızda bir camianın bir farklı farklı genci yaşlısı, mezunu, velisi, öğrencisi, öğretim velisi, hepsinin Melih oradan bir an önce depolup gitmesinde mutabık kaldıklarını gördük ve buna ulaştılar. Bence Boğaziçi meselesinin en önemli verdiği ders bu. Bütün farklılıklara rağmen somut elde edilebilir bir sonuçta birleşmek. Hatırlayın birçok kişi bu sonuca ulaşılabileceğine inanmadı. Melih Bulu'nun atanmasına, kayyum olarak atanmasına razı olmamakla birlikte buradan bir şey çıkmayacağını düşündüler. Olmaz boşuna, nafile, işte hocalar her gün gidiyorlar, sırtlarını dönüyorlar rektörlüğe. Yapıyorlar ama işte niye yapıyorlar? Ya bu olmaz. Erdoğan'ı bilmiyor musunuz? E ama ne oldu? Demek ki oluyormuş. Bir de bunu gösterdi. Bu yılgınlığın, kötümserliğin en kolay olan, en akılcı gibi gözüken, rasyonel gibi gözüken, en gerçekçi gözüken yaklaşımın aslında en kof yaklaşım olduğunu gösterdi. Ne değişir? Şimdi aynı yaklaşımı demin de söyledim. Ya gitti ama daha beteri gelir. Şuna özellikle vurgulamak istiyorum. Daha beteri gelirse iktidar için daha beteri olur. Yani şunu diyeceklerini sanmıyorum boğazçıllerin. Biz Melih yolladık. Yerine gelen herhangi birisi, "E artık yeter, mecalimiz kalmadı, bu işin sonu yok." bir şekilde "Tamam, yelkenleri suya indirelim." demeyeceklerdir. Tam tersine, Melih Bulu'yu gönderebilmiş olmanın da verdiği özgüvenle daha ısrarlı bir şekilde, daha güçlü bir şekilde direneceklerdir. Ve dışarıdan bakan birçok kesim de Melih Bulu gittiğine göre yeni gelen de gidebilir diyerek bu olaya daha pozitif yaklaşacaktır. Dolayısıyla Boğaziçi olayı bir kapı açtı. Çok ciddi bir kapıyı açtı. Daha doğrusu açık olan kapıyı bize gösterdi. Kapının aslında açık olduğunu gösterdi. Buradaki meselenin insanların kendi güçlerine, kendi güçlerine inanması olduğunu gösterdi. Şimdi burada şöyle bir mesele var. Erdoğan bunu bir yenilgi olarak mı kabul edecek yoksa normal bir yol kazası olarak mı görecek? Bunu zaman içerisinde göreceğiz ama o nasıl kabul ederse etsin, ne derse desin, nasıl açıklamaya çalışırsa çalışsın bu bir yenilgi olarak kayıtlara geçti ve bir yenilgiler zincirinin önemli bir halkası olarak kayıtlara geçti ve bunun devamı e, gelecek. Şimdi bu tabi ilginç bir zamana denk geldi. 14 Temmuz gecesi yayınlandı resmi gazetede. 15 Temmuz sabahına bununla uyandık. 15 Temmuz nedir? Bugün darbe girişiminin 5. yıldönümü. dönümü. Böyle bir zamanlama, hani zamanlama manidar Bizim Sadi ile Çetin'e buradan selam yollayalım. Evet e, zamanlama manidar. E, bilerek mi yaptı, bilmeyerek mi yaptı bilmiyorum. Ama sonuçta manidar olduğu bir gerçek. Bunun 15 Temmuz'da denk gelmesinin de sembolik anlamını daha fazla... E, sem, e, bu olayın sembolik anlamını arttırdığını düşünüyorum. Bilerek ya da bilmeyerek hiç önemli değil. O da şu... 15 Temmuz iktidarın e, kullanabildiği son ideolojik politik argüman. Buradan bir işte FETÖ'yle, darbeyle mücadele vesaire. Ama 5. yılı gibi bir yılda baktığımız zaman ki bu konuyu bugün Ahmet Şık'la konuşacağız uzun uzun baş başa. E, bunun aslında artık e, iktidarın elinden bir sabun gibi kaydığını da görüyoruz. 15 Temmuz artık eski... 15 Temmuz değil. Bu argüman dünkü adını koyalımda da tartıştık. Artık iktidarın elinde çok güçlü bir e, nasıl diyeyim e, ideolojik, politik e, kenetlenme sağlayan mobilizasyon, seferberlik sağlayan bir olay olmaktan çıktı. Resmi bayram oldu. Eyvallah. İnsanlar tabii ki hatırlıyorlar. Ama 15 Temmuz üzerine iktidarın söylediklerini, Erdoğan'ın söylediklerini birebir tekrarlayan insanların sayısı azalıyor. Daha çok soru işaretlerinin sayısı da giderek artıyor. Beli bulu, evet artık o yok hükmünde kullanılamadan bir kenara atıldı, kapının önüne konuldu, e, yaptıkları... E, Türkiye'nin tarihinde bir parantez olarak, 7 aylık bir parantez olarak kayda geçti. Güvenlik, özel güvenlikçilere kendi öğrencilerini dövdürtmek gibi ya da okulun kapısına kelepçe taktırmak gibi şeylerle anılıyor. Artık bundan sonra ne yaparsa yapsın umrumuzda değil ama umrumuzda olan nedir? Umrumuzda olan Boğaziçi Üniversitesi. Boğaziçi Üniversitesi Türkiye'de hep istisnai bir yere sahiptir. Bunu daha önce de çok konuştuk. Çok politik bir okul olarak bilinmez. Yani bir hep bir duruşu vardır vesaire ama Türkiye'de mesela bir ODTÜ ya da İTÜ gibi, hatta İstanbul Üniversitesi gibi, bir Dicle Üniversitesi gibi politizasyonuyla e, dikkat çeken bir üniversite hiçbir zaman olmamıştır. Ama Türkiye'nin hep önde gelen üniversitelerinden birisi olmuştur. Böyle bir üniversitenin bu kadar önemli bir politik maceradan hep birlikte başarıyla çıkmış olması da Boğaziçi'nin tarihinde gerçekten bir madalyayı hak ettiğini gösteriyor. Yarım Boğaziçili olarak ama kendimi hep Boğaziçili olarak gördüm. Mezun olamasam da bundan gerçekten gurur duyuyorum ve burada emeği geçen herkese çok çok e, teşekkürlerimi ve minnetlerimi iletiyorum. Gerçekten haklıydılar, kazandılar. Haksız olanlar kaybetti. Bunun dışındaki bütün tartışmaların bugün itibariyle çok fazla anlamı yok. Bundan sonra yine Boğaziçi konusu gündemde olacaktır. Yeni isimler, yeni yöntemler, şunlar bunlar hepsi konuşulacaktır. Ama bugün bunun tadını çıkarma günü Melih Bulu geldiğinden daha kötü bir şekilde gitti ve insanlar Boğaziçi camiası ve onlara destek verenler o sloganlarına, o hedeflerine ulaştılar ve e, gerçekten Türkiye'nin önünün her türlü her şartta, her koşula rağmen, bütün kötülüklere rağmen Türkiye'nin önünün açık olduğunu bize açık ve net bir şekilde gösterdiler. Evet bugün saat 16'da Ahmet Şık'la 15 Temmuz Fethullahçılık darbe girişimi, bütün bunları konuşacağımız yayına e, beklediğimi söyleyerek burada noktayı koyuyorum. Söyleyeceklerim bu kadar, iyi günler. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyascope 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.